Değerli dostlarım, sizlerle bugün değişik konularda muhabbetimizi sürdüreceğiz. Sohbetimize başlarken hepinizi Ehl-i Beyt aşkıyla sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Geleceğinizin kutlu ve mutlu olmasını diliyorum. Ehl-i Beyt'in şefkati üzerinizde eksilmesin. Bugün dünyada yaşanan çok büyük felaketler vardır. Ve bunlarda insanlık büyük zarar görmektedir. Bütün bunların temelinde cehalet ve bu cehaleti kullanan zalimlerdir. Onun için insanların iki büyük düşmanı vardır. Biri sefalet, bir de cehalet. Sefaletin ve cehaletin olduğu toplumlarda, ülkelerde hiçbir zaman huzur olmaz, yaşam olmaz, itibar olmaz, güçlü toplum, güçlü ülke olmaz. Sefalet açlıktır, yoksulluktur, işsizliktir ve yaşam standartının olmasıdır. Cehalet de sefaletten dolayı güçlenmektedir ve cehalet artmaktadır. İnsanlar eğitimini, kültürünü geliştiremezler. Öyleyse bir ülke ve bir toplum sefalet ve cehaleti ne kadar yok ederse o ölçüde güçlü ülke olur, güçlü toplum olur, huzurlu ülke olur. Onun için vecizemde şunu söylüyorum. Bir toplumun, ülkenin güçlü olması o ülkenin sefalet ve cehaleti yenmiş her alanda güçlü olmasına bağlıdır.
Ama eğer sefalet, cehalet o ülkede, o toplumda köklenmişse orada hiçbir huzur, demokrasi, insan hakları ve evrensel değerler olması çok güçtür. O bakımdan demek ki bizim öncelikle ülke idare edenler yahut da bilge insanlar, bilen insanlar bu alanda çalışmalarını daha çok hızlandırmaları gerekiyor. Bütün dünyadaki sefalet ve cehaletlerin azalması için çaba sarf etmeleri gerekiyor. Düşünün ki son bir yılda Avrupa'ya gitmek için okyanuslara çoluk çocuğuyla kendini bırakan aşağı yukarı üç yüz bin insan vardır. Bu çağın büyük felaketidir. Neden? Orada bir ekmek ve bir yaşam elde etmek için. Demek ki o kendi ülkelerinde bu yaşam ve imkanlarını kendilerine vermeyen, esirgeyen yöneticiler hepsi suçludurlar. O halde demek ki yalnız dini siyasallaştırıp onları din baskısıyla tutmaya çalışanlar ayrı bir suç işlemektedir. Çünkü bir inanç siyasallaşırsa, bir inanç toplumun baskı aracı olarak kullanırsa o bütün diktatörler için kullandığı büyük felaketlerdir. Demek ki bize düşen görev sefalet ve cehaletin toplumun her kesiminden giderilmesi ve eşit yaşam, eşit kardeşlik, eşit sistemin zuhur etmesi, doğması için çaba sarf etmeliyiz. Eğer eşitlik yoksa hakkaniyet de yoktur. Eğer eşitlik yoksa orada demokrasi de yoktur, orada hakkaniyet de yoktur. O halde bütün insanların birleşeceği ana tema ve ortak değer el ele vererek nefsi, hırsı ve çıkarı için çalışan insanların vicdana gelmesi ve Allah için vicdana gelmesi. Üç günlük dünyada Yunus Emre'nin dediği gibi burası bir misafirhane, gel sen de biraz oyalan ve burası kimseye kalmaz, burası bir misafirhane. Mal da yalan, mülk de yalan, burası bir misafirhane, gel biraz da sen oyalan diyor. Yani burada insanların kendi kendini aldattığını, eğer vicdanen düşünmüş olsalar, hak için yaptıkları hayırlar, hizmetler kalıcı olan onlardır. O bakımdan e, alimlerin, velilerin, düşünürlerin sözleri mutlaka birer kelamdır ve onlardan bizi Yüce Rabbimiz uzak tutmasın.
Vecizemden size okuyorum. Alimler ittifakta, cahiller ihtilafta yarışır. Zalimler de çıkar ve nefiste yarışır. Yani Allah'ın verdiği ortak değer akıldır. Aklı doğru çalıştıranlar, alimler, onlar ittifakta, aklı çalıştırmayan cahiller ihtilafta, aklı çıkar ve nefsi için çalıştıranlar çıkar ve nefiste yarışırlar. Demek ki dünyada üç çeşit insan vardır. En güzeli olan, hak yolunda olanlar, aklı ilimle, bilimle, hakkaniyetle, hak hukukla, dayanışmayla, paylaşmayla, yüksek ahlakla, hayır hizmetle, sevgiyle, muhabbetle, medeniyetle, sanat ve kültürle çalıştıranlar. Yani en güzel insan, e, nefsini aşmış insan e, ve maneviyat ve marifet değerlerine sahip olan insan yücelik ölçüsüne sahiptir. Eğer bir insanda hem maneviyat hem marifet yoksa o insan sadece canlı bir varlıktır. Demek ki bütün temennimiz bir de insanların insan yapan değerlere sahip olması gerekiyordur. Ben bu arada bir şiirimle konuşmamı taçlandırmak istiyorum. Ben insanım, insan hakkı tanırım. Nedir bu gavur, nedir bu Müslüman? Ben insanım, insan hakkı tanırım. Nedir Alevi Sünni, nedir bu ayrım? Ben insanım, insan hakkı tanırım. Nefsine tapandan insan olmaz. Zalimle cahilin dini sorulmaz. Muhabbet olmadan hakka varılmaz. Ben insanım, insan hakkı tanırım. Yaradan'ın sevgisi, aşkı haktır. İnsan ayıranlar haktan uzaktır. Hak maneviyat ile marifettir. Ben insanım, insan hakkı tanırım. Kirin kalbindeyse su ile gitmez. İnsan hakkını bil, başka gerekmez. Fermaninin gücü zalime yetmez. Ben insanım, insan hakkı tanırım. Evet, yıl bin dokuz yüz altmış sekiz. Yani biz altmış sekiz kuşağı olarak yarım asırdan beri hiç durmadan sanat, kültür, ekonomi, uluslararası düzeyde diyalog ve e, sosyal, siyasal her alanda e, çalışmaktayız. Yani biz o kuşağı, o dönemin kuşakları olarak en bilge bir kuşağız diyebiliriz. Keşke o kuşak on iki Mart'la e, engellenmeseydi. Emperyalizm şalterlerini indirip o kuşağın önünü tıkamasaydı. Böyle devam etmiştir zaten. Yani düşün ki bugün Cumhuriyet'in yüzüncü yılına yaşarken büyük lider Mustafa Kemal Atatürk yaptığı çalışmalarla, on beş yıl içinde yaptığı çalışmalar tarihe sığmaz yani. Hem ekonomik, hem eğitim, hem demokrasi, hem laiklik alanında, her alanda yani. Olağanüstü çalışmalar ve Türkiye birinci derecede bir ülkeydi dünyada. Ee, ama daha sonra e, ne yazık ki o süreç o hızla devam edemedi. Ara rejimler, darbeler ve maalesef bizi bugün geri kalmış ülkeler kategorisine soktu. Allah yardımcımız olsun. E, temennimiz e, bizler bu çalışmalarımızda büyük bir coğrafyaya, büyük bir e, üretim imkanına sahip olan ülkemizin e, yeniden şaha kalkması, e, yeniden güçlenmesi için hepimize görev düşmektedir. Ehl-i Beyt aşkıyla hepinize tekrar kucaklıyorum. Selam ve sevgilerimi sunuyorum.